Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Erhan Çelikel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün 18 Ağustos 2024. Evet, arıların yanındayız. Kovanlarımızı kontrol ediyoruz. Bölgemiz Adana. Ana bal akımımız bitti. Yaklaşık 1-1,5 aydır bal akımı yok. Temmuz'un başlarında, Temmuz'un 10'una doğru bal sağımımızı yaptık. Şimdi rutin kontrollerimizi yapıyoruz. Tüm arıcı meslektaşlarıma bol bereketli sezonlar diliyorum. Bal sağımı yapmamış olanlar için. Bal sağımını yapanlara da hayırlı satışlar, bereketli satışlar diliyorum. Bu videomun konusu ben takip eden arkadaşlar biliyordur. Bal akımı başladığından bu yana kovanlarımda propolis tuzağı var. Bu yıl propolis tuzağı yapacağız. Propolis tuzağı hakkında bilgilendirici bir video paylaşmak istedim. Daha önceden de yapıyordum. Propolis tuzağı vardı daha önceden de ama böyle bir videolar çekmemiştim. Yani propolisle ilgili video çekmemiştim. Geçen sene de propolis tuzağı kullandım kovanlarımda. Bu sene de kullanıyorum. Bu sene daha farklı şekilde kullandım. Farklı derken yaklaşık 10-15 kovanın hepsinde uyguluyorum ve bal akımı girdi gireli propolis tuzakları kovanların üzerinde. Malum Adana sıcak. Zaten çuval koymuyorum. Direkt propolis tuzağını koyuyorum. Şimdi kısaca propolis tuzağı hakkında bilgilendirme yapmak istiyorum. Arkadaşlar, propolis tuzağı kovanın örtü bezinin üst çuval, işte naylon ne koyuyorsanız örtü bezinin kaldırılarak yerine konulan bir ızgaradır. Arıların geçiş yapamadığı ince bir ızgaradır. Propolis tuzağının bir tarafı oval, bir tarafı düzdür. Oval taraf kovanın arılardan tarafa, iç tarafa gelir. Düz taraf üste gelir. Propolis tuzağı bu şekilde kullanılır. Propolis tuzağının kullanılma maksadı, yani propolis toplama mantığı, kovanda örtü bezi çuval olmadığı için kovanın uçuş tahtasının, kovanın kapağının önündeki ızgaralardan içeri ışık vurduğu için arkadaşlar, arılar bu ışıktan rahatsız olarak propolis tuzağını, ızgaranın aralarını propolis ile kapatma gereksinimi duyarlar.
Bu olay genelde de kışa doğru Ağustos sonu Eylül Ekim'de daha çok hissedilir. Çünkü arılar yazın sıcakta belki çok fazla propolisle kapatmaya gereksinmez. Çünkü oradan hava sirkülasyonu oluyor. Ama kışa doğru arılar kış moduna gireceği için burayı onarıma başlarlar ve propolis ile o araları kapatırlar. Şimdi size daha detaylı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bakın bu kovanda var propolis tuzağı. Şöyle gördüğünüz gibi propolis tuzağı duruyor. Herhangi bir çuval yok üstünde. Bu kat boş. Kapağı kapatıyorum. Bu kapağın buralardan giren ışıktan rahatsız oldukça bakın böyle propolis ile kapatmaya başlıyor. Şunu gördükleriniz propolis arkadaşlar. Şimdi bu şu an az tabii ki. Havalar serinlemeye başladığında, özellikle gece ısısı 20 derecelerin altına düştüğünde arılar buradan gelecek olan soğuk hava ve ışıktan rahatsız olacakları için bunu tamamen kapatmaya çalışacaklar. Bakın bunlar şu an propolis arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arılar böyle kapatıyorlar. Biz de ne yapacağız? Bu propolisle işimiz bittiğinde, yani atıyorum işte bir Kasım ayına ulaştığımızda ya da işte Ekim'in 15'inden sonra bu tuzakları, bu ızgaraları kaldıracağız. Ve bu ızgaraları kaldırdığımızda bunları derin dondurucuda 1-2 gün beklettiğinizde ve daha sonra bir bezin, sofra bezinin, işte bir naylonun üzerine tersten bir sopa yardımıyla, bir sert bir cisim yardımıyla vurduğunuzda bunlar boşanıyor arkadaşlar. Bu boşanan propolisleri de daha sonra ihtiyacınıza göre zeytinyağı ile eriterek, yani belli bir oranda zeytinyağı, belli bir oranda propolis koyarak bunu da dönüştürebiliyoruz propolise ve evimizde isterseniz de ticari boyutta kullanabiliyorsunuz. Şimdi kovanın kapağını kaldıralım. Hep birlikte daha detaylı propolis tuzağını kaldırıp size göstereyim arkadaşlar. Evet, şimdi katı alacağım. Propolis tuzağının söylediğim gibi arkadaşlar bir tarafı düz, bir tarafı oval. Bakın burası düz yeri, yani düz. Bu iç tarafı da oval arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buralar böyle hafif içe doğru oval. Bu tarafı düz. Biz bunu bu şekilde kullanıyoruz ve arılar gördüğünüz gibi içini propolisle kapatmaya çalışıyorlar ufaktan. Propolis tuzağının kullanım şekli bu şekilde. Düz yer yukarı gelecek ve kesinlikle üzerine örtü bezi kullanmıyoruz.
Soğuk memleketlerde bilmiyorum. Bence hiç gerek yok. Yani bu şekilde kullanılabilir. Naylon belki konulabilir. Naylon ışık yansıttığı için. Ama çuval olmaz. Çünkü çuvalı koyduğumuzda arı oradan herhangi bir ışık ve ısı sıkıntısı yaşamayacağı için propolis yapmayabilir. Evet, bu şekilde propolisi bu şekilde topluyoruz. Benim diğer kovanlarımda da var arkadaşlar. Hemen hemen bütün kovanlarımda var. Bazı kovanlarım çok topladı. Bazıları az topladı. Ama halen topluyorlar. Bak mesela bunda Haziran ayının başından beri tuzak var ama arı bu kadarını toplayabildi. Bir de bal akımında bu aşırı olmadı. Çünkü katlıydı kovan. Kuluçka aşağıdaydı. Arada ızgara vardı. Yukarıyı kapatma ihtiyacı da duymamış oldu. Mesela şimdi bir başka kovana hemen bakalım hızlıca. Bakın bu kovanda da var arkadaşlar. Bundaki arıda propolisi çok salgıladı mesela. Yani bayağı bir belli buradaki propolis. Kovan bayağı bir yapışmış. Evet. Kalktı. Şimdi bu katı alacağım. Bunun altında, pardon, üstünde. Bunun çünkü üstü katlı. Evet, bununki üstünde. Şimdi kaldıracağız kapağı. Evet. Bakın propolis tuzağı göstereyim. Gördüğünüz gibi sıcakta erimişti bu propolis arkadaşlar. Ben bundan aldım. Buraya koymuştum. Burada bekletiyorum. Bakın komple buraları kapattılar arkadaşlar. Kenardan özellikle başladılar. Ortalara doğru bakın böyle ortalara doğru kapatıyorlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi içinden de bakın propolisleri. Burası oval yeri. Bu kovan katlı. Katı da bunun 10 çıtaydı. Geçen çarşamba azalttım. Bu arıyı böyle katlı kışlatmaya karar vermiştim. Ama baktım 5-6 çıtada hiçbir işlem yok. Onları aldım. Arı yoğunluğu artmış bakın. Çok güzel olmuş. Bunu böyle Adana'da deneyeceğim. Katlı kışlatacağım. Şu an bal akımı da yok ama nektar da yetiriyorlar. Neyse, konumuz propolis. Propolis de bu. Görmüş olduğunuz gibi bakın burada. Şu an burada var. Bunlar propolis. Bunları da bunun üzerinden aldım. Erimişti. Buraya koydum.
Bunları evde belirli bir oranda zeytinyağı ile 30-40 günde karıştırarak sıvı hale getiriyoruz. Yağ gibi oluyor ve günlük ihtiyaçlarımızda kullanabiliyoruz. Kullanımı ile ilgili ayrı bir video oluştururuz. Eğer bu sene işte yapmaya çalışacağım. Yaptığımda kullanabileceğimiz sistemi de size göstereceğim. Ben bu şekilde de yapılabiliyor. Bir de toz halini göstereceğim. Yani yapan arkadaşlarımız var. Ben de gördüm onlarda. Bunu kahve makinesi gibi blenderlarda toz haline getirip daha sonra zeytinyağı ile o şekilde karıştırıldığında da kullanılıyor. Ya da böyle koyduğunuzda da zeytinyağı bunu çözüyor ve doğal bir propolis elde ediliyor. Propolis insan sağlığı için doğal bir antibiyotik, hücre yenileme etkisi, ne bileyim işte yaraları iyileştirici etkisi, ağız ve dil yaralarına faydası, bağışıklık sistemini güçlü. Yani saymakla bitmez. Arı şifalı bir hayvan. Evet arkadaşlar, propolis ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Propolis tuzağı bu şekilde kullanılıyor. Bunu da siz değerli izleyicilerim ile paylaşmak istedim, takipçilerim ile. Evet arkadaşlar, Adana'dan hepinize sevgiler, saygılar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Herkesin yapmasını tavsiye ederim. En azından kendi evinizin ihtiyacı olan propolis çıkartabilirsiniz. Aşırı sayıda kovanınız yoksa zaten ticari boyutta olmayacaktır. Benim şu an burada 10 kovanımda falan var. 10-15 kovanımda. Yani bundan da ticari bir kar elde edeceğimi zannetmiyorum. Ama bir 40-50 kovanda bunu uyguladığınızda uygun oranda da çözeltiyle, zeytinyağı ile yaptığınızda ticari anlamda da para kazandırabilir. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.